Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kahvaltı yapıyoruz.
Tüh, ben de poğaça aldım selamünaleyküm.
Aha.
Vay aç köpek vay. Ne aldın?
Lan yavşak bankadan gelen bak poğaça aldım poğaça al da ye.
Adam sana poğaça almış da adam amca aç köpek diyor lan.
Çay ver. Çay ver la çay.
Götlek.
Gel.
Paranı ye aç köpek paranı.
Otur şuraya Murat Usta.
Paranı ye.
Lan gevezelik yapma çeneni sikerim bak ha.
Neyse hadi otur.
aç köpek paranı ye.
Al para istiyorsun al it köpek al.
Oğlum
Çıkar şu paraları.
Sen yine her zaman bana laf sokuyorsun al lan.
Ah, Bak buzları göster.
Al lan. Lan oğlum euro yırtıyorsun salak mısın ya?
Aha.
Euro... Gerizekalı mısın ya?
Arkadaşlar.
Oğlum adam gibi çek yırttın başını ya.
Kimin ya? Niye gösteriyorsun oğlum o zaman?
Ee.
Yavşak.
E adam gibi çek yavşak Allah Allah. Salak mıdın ne?
Abi.
Çay ver Allah Allah.
Bir dakika dur.
Adama
Arkadaşlar 200 euro. 200 400 600 800
Adama bin lira borcu var onu verecek şimdi.
La adam yırtacak bana salak mıdır ne ya?
900 1000 Yırtarız ne olacak oğlum hayırdır
Ne yapayım?
Ver,
la?
Murat Usta.
çay ver. Heh.
Fiyatlarda var mı bir şey?
Hayırdır oğlum? Arkadaşlar şimdi paralar verin mi vermeyeyim mi?
Abi iki... Lan ver lan şunu şey çay koy çay bir çay koy.
Ben sana ne dedim?
Çay ver oğlum adama ya. Bırak şimdi euro euro.
Ben sana ne dedim? Ne dedim?
O da parlanmış la bu nasıl bir şey? Efendim.
Arkadaşlar iyi para var.
Aleykümselam.
Nasıl kaptı onu?
E, Ne araba neyi var abi?
Lord diye yırtacak.
Tamam gel, gel bakarız abi gel.
Oğlum ben sana sobaya atarım demedim mi? Ya bana para gösterme demedim mi?
Buradayız abi gel gel bakarız gel.
Ben sana demedim mi oğlum? Ben sana bana para gösterme demedim.
Samanyolu Caddesi 57'yiz abi.
Morali bozuldu.
Efe Otomotiv Efe.
Arkadaşlar bakın paraya bakın.
Efe Efe.
2, 4, 6, 8, 10.
Görüşürüz abi sağ olasın.
1000, 1000 avro. Dolar 100, 200,
Kaç aldın?
22 bin 300 olmuş lan.
Dedim ya sana 22 lira fazla.
300, 400, 500,
22 300.
Ee.
Ha.
E hani haberlerde 21 700 diyor.
500 dolar.
Abi bu serbest piyasa. Bu bankanın diye orası ayrı.
Ben sana ne dedim? Hı?
Serbest piyasa o parayı alırsın.
Millet, millet alıyor biz de, biz de aldık da zarar ettik.
Bak.
32 milyon.
Niye?
Onun
Ha, e ne?
Vallahi zarar ettik.
Ne
araba aldık ha.
Sen bankadan aldın.
32'si oğlum lan? 38 bin lira dedim o zaman sana.
Ee, buradan aldık.
Ben sana ne dedim? Hı?
20 34'ten aldık 19.75.
Ben sana ne dedim oğlum? O paralar gösterip sobaya atarım demedim.
Oğlum yırtıyorum bak beni
Ha.
Arkadaşlar ben ne dedim?
yırt yırt yırt.
Sobaya atarım demedim mi?
Bak.
Sobaya bak. Sobaya atıyor mu atmıyor mu?
A, it, itmelik yapma bak o parayı mahvedeceğim şimdi bak.
Oğlum niye atıyorsun sobaya?
Sobaya atacak abi ben yemin ettim.
At tamam at da geri at tamam at da geri at.
Ha.
Ha, at hakikaten at değil oğlum yanar manar lan.
Bak Ben yemin ettim. Bana dedim parayı gösterirsen dedim sobaya atarım dedim.
Ha yemin hakikaten.
Şu namert sesini bir sikerim.
<laughs>
Heh. Şu ekmeği dua. Heh.
Sobaya attım bak fare var cingız var.
İbo şu parayı, İbo parayı oradan.
Cingız var niye alma alma abi cingız var orada.
Almayın lan yok gel Adam ne fare mi var?
Fare var orada. Cingız orada.
Oğlum fare yer lan onu parayı.
Cingız orada he. Büyük belanı.
Fare yer parayı.
Ya köpeğin önüne atıyorsun o yemiyor ya.
ben sana ben sana ne dedim?
Fareler de yesin.
Dedim mi demedim mi? Arkadaşlar dedim mi demedim mi?
Şunu, şunu ye dedi peynir zeytine bak ya kahvaltı. Şuna pan tutmuş ama panlamış ama.
Yok yok daha yeni aldı yemedi.
Dolaptan at. Dolap, dolaptaydı kanki.
Ya dolapta senin ayar herhalde çok yüksek. Niye bu kadar donduruyor?
Göt ya.
O gün kıymayı koyduk da açtık ya.
Ha ondan mı? Yok geri niye kısmadın?
Ee, unuttuk öyle kaldı. Unuttuk.
Al bak gözleme ye.
Sen euro diyorsun ki 1000 lira diyorsun euro. Şey 22 diyor 22 300 300 küsur var hatta.
Neyse canım. Para almışsın adamı diyecek.
Donmuş lan. Hı.
Bin, bin euro 500 dolar sobaya atan ilk adam.
Evet.
Ben sana ne dedim? Ama bak yemin ettim çok kötü yemin ettim. Dua et soba yanmıyor. <laughs> Ama cıngız var.
Ama
Oğlum al bak cıngız var.
onu senden çıkarırım ha.
ben, ben anlamam.
Sen şu telefonu kapat ben seni arkaya bir geçiririm ben bakma. Ha.
Ey Allah'ım inşallah.
Ha telefon açık mı?
He. Telefonu açıp ben seni arkaya.
He.
Ya bir kapatın bir dur lan. Ha Onur.
Kapadım diyorsun açıyorum sen telefonu.
Alacaksınız alacaksınız gönderin de alsın.
Ver para.
Aha.
Ulan ver götür. Unutuyor.
Gönder gönder bebeğe gönder alsın şeyden. Orada hesabı vardı oradan hesabı vardı ya. Alsın buradan ruhsat dur. Aha.
Yağ, yağ soba, yağ, yağ döktüm sobaya da.
Yağlı yağlı gitsin.
Yağlı yağlı. Yağ yakıyor mu?
Ne istiyorsun oğlum sen bu adamdan ya?
Ama reis demedim mi ben?
Dedi dedi canım dedi.
Dedim mi demedim mi?
Yakarım dedi.
Ben sabah sabah tehdit etmiyorum. Aç köpek tehdit etmiyorum bu. Bu lafı parayı gör, görmek istemiyorum bu adam.
He.
Demedi bana. Tamam dedi. Bana aç köpek dedi değil mi?
He.
Ben ne yaptım?
Evet.
Kim haklı?
ben ne yaptım? Aç, köpek, aç köpeksin oğlum.
Kim haklı?
Karnını gidiyorsun iki tane poğaçayla doyuruyorsun. Yavşak bana aç köpek diyorsun.
Sabah sabah şızlat, şızlatmayacağım.
Bak be. Bak bak.
Şızlatmayacağım. Yavşak ben olacağım.
Peynir. Ne peyniri bu abi sen biliyorsun.
Şimdi oğlum yediği peyniri bilmiyor salak da hala.
Ne?
Oltu peynir.
Oltu peynir. Bak beyaz peynir.
O da hediye gelmiş ha. Ha.
Zeytinin, zeytinin, zeytinin kralı Marmara Birlik.
Hediye değil la parayla aldım oğlum onu.
La, la bu para vermez la bu hediye gelmiştir ya.
Bak.
Ne?
Marmara Birlik dilimli peynir.
Vallahi hediye gelmiştir bu para vermez. Acın teki bu.
Yok lan ne hediye gör oğlum BİM'den hediye mi olur oğlum Allah Allah manyak mısın?
Kimden hediye? Yok lan ne hediyesi ya?
Parayla aldığı şey malzeme oğlum Allah Allah.
Ne oğlum parayla geldi? Bu senin yaladığın şey bu yaladığın gibi şıracı olur musun?
Yok oğlum bu parayla al oğlum bak. Yok oğlum ben gerçek diyorum
Allah Allah.
Maça götüreyim mi seni maça? Maça götüreyim mi seni bir güzel dövsün ANKARAGÜCÜ'den.
Akşam maç var.
Götün başın oynuyor göt veren senin. Ankara Usta, bir Ankara Usta taraftarıyım oğlum ben ne diyeceğim Ankara Gücü?
Herkes biliyor senin Galatasaray taraftarı.
Siktir be.
Bunu götürün de.
Ha lan bizi gel.
Dükkanda seni bekliyor.
Bunu götürün de. Bunu götürün de bir güzel dövsün.
Kim bekliyor beni?
Abi üç adam seni bekliyor sabahtan beri.
Siktirsin beklesin ya ben şuna bak.
Al şu arabayı götür de parka koy hadi. Dursun amına koyayım diye lan kavata bak lan.
Çekişin yiyelim ne olacak oğlum?
Adam baksana kardeş üstündeki formayı görmüyor musun montu?
Ben, ben, benim şeyim nerede lan?
Hı.
Gösterecek mi? Bak, al. Ne yazıyor burada? Ha?
Ulan Galatasaray gibi laf edersen burada. Seni burada cümle aleme razı ederim ben. İtmelik yapma.
Hem maça geliyor mu gelmiyor mu?
Abi bilet olmadı ki.
He? Bilet var.
Olmadı.
Hani götlek olmuyordu?
Yetmez ha?
Bize biletten gitmeyecek ya uşak.
Ha.
5000 lira. Kara borsa.
5000 lira mı? Biz 5 sene dursa Murat'la vermeyiz ki o parayı.
Ee, kara borsa yapmışsın.
5 bin lira siktim seni vermem la ben abi. Maçı.
Niye lan? Ne olur maç?
Yok abi. 5000 lira vereceğiz de maça gidelim.
Maç ne olur biliyor musun? 4-1 Galatasaray alır maçı.
Alamaz.
Alır.
Alamaz.
Bu maçı Galatasaray 4-1 alır.
Alamaz.
Ha görürsünüz.
Gör.
Görürsünüz.
Bu da 4-1 diyor.
Ha.
Az da değil ha.
Evet.
Belki hayır 1-0 desen de.
Evet.
Az da atmıyor.
He 4. Sanki boş kale de.
Atıyor.
He, atıyor.
Mario Icardi halledecek onu ya.
Yok abi. Ben maç berabere biter diyorum.
Yok.
Alo.
Abi maç.
Bak
Abi adamlar hırslı.
Efendim.
Kutlayacağız diyor.
İyi hadi ben, ben Galatasaraylıyım ama bekleyemiyorum böyle bir şey. ANKARAGÜCÜ deli gibi oynuyor oğlum nasıl adamlar ya.
Abi bankadan geliyorum. 5 dakika bir işim açıp geliyorum hemen.
Hiçbir şey olmaz. İki tane sallatayım dağılır giderler.
İyi ha böyle. Yok lan oğlum adamlar yani bilmiyorum.
Evet evet.
ANKARAGÜCÜ burada bir sürpriz yapacak görürsün.
Ha? Aha bak gör.
Zaten bize yapar sürpriz ama.
Ha yani ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gider Adana Demir'e bilmem nereye yıkılır
E, yıkılır.
Ya ya usta ANKARAGÜCÜ bir şey yapamaz ya.
yıkılır.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gelir bize gözünü açar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak burada göreceksin.
Ha.
Hakemler de ANKARAGÜCÜ'nü tutacak. Maçı son maça taşıyacaklar.
Aynen gördün. Bak işte ha bu.
Maçı son maça
Aha.
Ya
taşıyacaklar.
Hakikaten doğru söylüyor.
olabilir, ben o yönden olabilir.
Hiç.
Ha?
Yani ben benim tahminim öyle burada biz çok doğrandık büyük takımlara.
Ha.
Ha?
Bak burada Galatasaray'ı doğuracaklar.
İyi de kardeş, bizi, bizim biz mi doğradık?
Galatasaray doğrayamazlar oğlum.
Biz mi
Sen doğru
Sakın
doğradık?
da işte öyle oluyor işte bu iş.
Yo yo doğrar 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 doğru söylüyor.
Doğranmaz ya sen boş ver Galatasaray rahat maçı rahat alır.
Vallahi doğru
Aha böyle ucuz basit görüyorsun da güm diye yıkılıyorsun.
Evet.
Oğlum yayın kuruluşçu para kazanıyor bundan. İddia para kazanıyor.
He he.
Erken bitirirler mi ya?
Değil mi?
Yani evet heyecan gelecek işte.
Manyak ne ya? Tabii canım.
Heyecan gelecek.
Bak bu maç alırsa hiç Galatasaray Fenerbahçe maçının bir şeyi kalmaz.
Başakşehir maçında görmedin mi?
ANKARAGÜCÜ kimden gol atacak oğlum? Bir Ali Sowe'la mı gol atacak ANKARAGÜCÜ ya?
Niye?
Çek forvet daha. Kimden oynayacak ANKARAGÜCÜ? Kimden oynayacak?
Sizin kaç tane forvet olur oğlum Ankara Galatasaray'da? Bir Icardi'yle mi yapacağım?
Gomis var, Icardi var, öbürü var.
Komiç, komiç.
Kerem'i var.
Mertens yeter ya.
Yedekte mi atacağım?
Ha.
Hadi göreceğiz bak bugün. Arkadaşlar bugün saat 20'de maçımız var.
Evet.
Hep birlikte izleyeceğiz.
Telefonu kapatma. Telefonu kapatma.
Hep birlikte.
Tamam.
Ha.
Hep birlikte izleyeceğiz kardeşim.
ANKARAGÜCÜ'nün şimdi bir iddiası yok herhalde. ANKARAGÜCÜ bir puan alacak
Ya
Daha yok
ya.
yok bir iddiası yok da.
yok.
Ne yok ha?
Yok ama böyle şeye çıkıyor adam ya. Yapıyor.
Biz de düşme potasındayız baba.
Yok ya. Yok lan düşmez, düşmez daha.
Yok ha ya. Yok ya.
Daha düşmez.
Düşmezler la.
ANKARAGÜCÜ daha burada.
Onlar
Paraları boşta.
He? Para kardeş.
Sen elini sikerim ben.
Murat'ın için rahat etsin ya.
Aha.
Ne dedim? Ne dedim? Ney ney? Işık ya lan.
Say parayı say belki alır alır.
Jingle çalmıştır oğlum jingle.
Say. Kaç?
Sen hayatında böyle para gördün mü lan aç köpek.
Ha?
He?
Bak bir daha yakalarsam
Sen hayatında para gördün mü? Daha dur sen hep dur ya. Şu, şu çek sen daha çek.
Seni ben öyle parayla döveceğim ki eşeğe sudan döver gibi döveceğim. Daha dur bir dur. Gel ben kaç. Gel gel. Hadi hadi, hadi yakala. Hadi hadi. Çek bunu da çek.
İyi de sıkı tutuyor.
Faruk söyle Faruk gel. Çek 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 çek.
İyi sıkı tutuyor.
Ha. Ha.
İyi sıkı tutuyor bak.
Ha. Seni ben bir parayla döveyim de eşek sudan gelen kadar döveceğim para. Oğlum sen benim hayatım fakirliğine gel.
Bu sefer bak bu sefer de kötü yemin ederim alırım yırtarım.
Siktim fakiri. Dur.
O bir değil mi?
Bari.
ee, bak bu sefer kötü yemin ettim ama
Zaten memlekette bir dövizci.
Faruk Usta bunu dün bir dövdüm parayla. Bunu bir Allah vallahi bak yemin ediyorum şuna kafasını kaldırmadım.
bu sefer
Buna açarsın parayla buna bir vurdum. <laughs> Altı, altı yedi kere çat çat.
Ama sen de hak ediyorsun. Ondan sonra da şey atıyor bak.
Yalan mı? Yalan da yalan. Dövdüm dövmedim mi?
bak
Vallahi bunu bir dövdüm. Para balyasına bankadan çektim geldim 10 bin lira bir arkadaşa vereceğim. <laughs> Bak bunu para...
yakalayamadım yakalayamadım kaçtı. Ayağım sakattı yakalayamadım ya çok kötü çok kötü saklayacaktım burada tornavidayı fırlattım arkasına ama.
Uğraşacaksın.
He.
Ha sen çalışıyor muydun? Habersiz mi geldin?
Kafayı ha, kafayı ha kafayı tutarak kaçtı.
Kafa, yok yok kapıyı kapatıyormuş. Tam burada gidiyormuş. Tam yakaladım kapıyı kapatıyordu çalışmıyor.
Bir de araba çalışırken de yaklandım oğlum.
<laughs> iki, iki, iki kere dövdüm iki kere.
Tornav valla tornavidayı fırladı ka- nasıl götünü tutarak kafasını tutarak yani. Saplarım ben hiç affetmem.
Arkadaşlar bu fakir her gün dövüyorum parana. Siktiğimin fakiri ayıkma ağzına. Yine fakirlik gitmiyor senden yine. Lan dolarla dövüyorum yine aynı.
Parayı cebine, parayı cebine koydun değil mi?
Dolarla dövüyorum yine aynı.
He.
Euro'la dövüyorum yine aynı. TL'ye dövüyorum yine aynı. Demek ki bunda bir eder yok ha bunun bir ederi yok.
Aslında değil mi? Şurada çekmece yapaydım. Şurada parayı geri alırdım. Ben çıkarttım parayı. Alırdım.
İbo bunun bir ederi yokmuş.
Sen.
Anladım.
Niye?
Dolar sökmüyor buna. TL sökmüyor.
He.
<laughs> Euro sökmüyor buna. Hiçbir şey sökmüyor. Demek ki fakir amına koy.
Adam altın gibi adam ya. Sıkıntı var mı?
Bellemiş kendine sırtına bir ANKARAGÜCÜ forması giymeyi.
Yok olmaz.
Senin kadar Ankara güçlüyüm ben unutma bunu.
E sen öyle şey mi olur oğlum?
Ha.
Ya Ankara güçlüsün ya Galatasaray'sın lan yavşak.
Ha.
Bana yalvarıyorsun ki bilet var mı? Ne, ne için istiyorsun? Galatasaray için istiyorsun. Yavşak bileti.
Abi bir adamın iki tane, iki tane kimliği olur mu?
Tutmuş. Ha.
Erkekse erkek kimliği olur, kadınsa kadın kimliği olur.
Hiç.
İkisini birden nasıl taşırsın?
Bu melez bu ipne nereye gidiyor lan bu? Ne oldu böyle bu ipnenin?
Nasıl melez bu oğlum?
Şu gözleme değil, gözleme.
Ye aç köpek ye.
Yedim ben ya. Yedim sağ ol. Yedim yedim ben yemem yemem.
Ye ye. İki tane poğaça da doyurmaz oğlum. Bir de iki tane almış poğaça.
Sabah geldim kanal temizledim işim bitmesin ha.
Ne bilsin yavşak senin kahvaltı yapacağını. İşte adam bir almış yiyor.
Niye biz biz kahvaltı yaparken niye çağırıyoruz onu o zaman?
Olsun.
Çay kola çay.
Dedi ki aç köpek gibi geziyor dedi orada yememiştir o dedi. Çekici çağır dedi de ben de dedim yemiştir o.
Oğlum yeme diye zaman alamadım bak sabah gelir gelmez.
Bunlar hep senin yüzünden bak ha. Ya hep senin yüzünden.
Sabah geldim kanal temizledim. Kanal temizledim bankaya geldim. Geri tekrar bankaya gittim derken fırsat olmadı kahvaltı yapmaya. İlk ne ben konuşturuyorum.
Ben dedim yemiştir o dedi. Yok o aç köpek geziyor dedi sabah dedi oralarda.
Yok. Sabah. Sabah kanal bize şey ces geçti. Kanal temizledi.
Dur.
Ne kanalı lan?
Ya dükkanın önü kardeş.
Bir çağır da gelsin dedi de biz de çağırdık.
He.
Kötü mü ettik?
Yıkanıyor ya. Bu da Artık nasıl ettiyse bilmiyorum.
He? Sen de kendine iki tane şey almışsın. Ben de geç geldim biliyorum.
Tesadüf oldu ha. Ben de poğaça aldım çıktım oradan.
Niye oğlum ne istiyorsun?
He.
Neyse tamam yarın kahvaltıyı tamam Murat alsın.
Hadi.
Tamam yarın sen de o zaman.
He bu da hemen Yılmaz olsun kahvaltı. Niye ben alıyorum?
Tamam abi Yakup alsın tamam yarın yarın Yakup.
Hep ben alıyorum, hep ben alıyorum.
Sike sike alacak. Başka şansı yok ipten tövbe estağfurullah.
Hep ben alıyorum git adam.
Bir sene boyunca bedava yiyeceğim buradan amına koyayım. Bir sene.
Ama tabii doğru söylüyor. Geçen dedi. Bir sene bu kendi dedi.
He.
Bir sene dedi. Buradan kahvaltı yiyeceğim dedi.
Sanki yapıyor da kahvaltı kahvaltı yaptırıyor da sanki.
Bunun, bunun bana yedirdiği bir sene benim yediğim tutmaz ki amına koyayım. Benim ya, benim benim ödediğim hesap tutmaz bunun ödediği.
Hep yine bu ya yine aynı.
Evet.
Yedirdiği.
Evet. Yakup Yakup.
Yavşak bize e, bize menü ayarlamış.
Ne?
Abi çocuklar diyor ki
Oğlum net konuş net. Benim de bir aksilik var mı arkadaşlar?
Yok hayır.
Ne?
Allah razı olsun.
Baktım çekicinin rengi değişti dedim oğlum ben menü yok.
Evet.
<laughs> Çekici içeri çağırdılar ya abi diyor bir gelsene diyor mutfağa.
Yavşaksın.
İşi bilmeden şa- şamartadan götürüyor amına koyayım bizim sayemizde. Yavşak.
Bebeler bebeler de bizim hayrımıza da karışık yediler ya.
Ya adama ne bilsin böyle olacağını kardeşim. Yani.
Menü anlaşmış adamla ya.
Daha ne istiyorum oğlum Allah Allah.
Ya öyle olur zaten oğlum. Bu, hayır, bu gibi yemekler öyle olur zaten.
Menü anlaşıyor ondan sonra bana da diyecek ki ben senin lokantada yemek getirdim.
Evet. He.
Ulan saat cebinden hiç para yok da gitmişsen yemek yiyebildin mi dışarıda sağda? Hep milletin götürmüşsün. Değiştirmeyle yedin sen yavşak.
Tahtada et yedim oğlum. Ben tahtada et yedim mi?
Hı?
He?
Biz onları unuttuk oğlum onları. Onlar unuttuk.
Tahtada et, et yedim mi? Unuttun çünkü bir kere emizdirsin.
Lan şu telefon var, şu telefon var, telefon var ben konuştum şimdi. Lan biz göbeğinde dedik, göbeğinde, göbeğinde dedik, göbeğinde.
Konuşma.
Heh, beni konuşma şimdi Allah Allah. Yavşak biz göbeğinde üstüne dedik lan beni konuşturma şimdi.
Hem kaçak et hem normal et. <laughs> İkisini bir anda mı yedin?
Beni konuşturma.
Neyse tamam yarın.
zeytin ye zeytin. Göbeğinde zeytin ye.
Al şu panlı zeytini de ye de göster, onu da, bunu da göster arkadaşlar. Panlı zeytin.
Tanrı ne?
Aç. Siktimin fakiri al şu paraları git yanına kahvaltılık al gibi.
Var mı? Ver.
Allah. Hayatın fakirlikten geçecek amına koyayım.
Senin mi benim mi oğlum? İki tane poğaça yok.
Birisi hediye, birisi hediye göndermiş bunu. Bunun adını da bilmiyor tamam mı? Erzincan çörek otlu peynir diyemiyor. <laughs> Mal bilmeyemediğin için neden bileceksin sen?
Milletin, milletin de işi gücü yok bari dedim.
Yok oğlum bunun hediyesi mi olur şu peynir Allah.
Mal la.
Kaç kaç para 50 lira 100 lira peynir Allah Allah.
Yedi.
Senin gibi zengin değilik ki biz amına koyayım. En zengin sensin işimizde ya.
Ya zengin de ya oğlum hani burada ya
Ne oldu gene ya?
En zengin İbo'ymuş içimizde.
organik öyle bir şey yok yani desem şu geldi diyeceğim de yok.
Bugün hiç para alacağım, alacağım nerede? Dedim bir 500 dolar alayım amına koyayım. Yapırdım ben onu. Vallahi billahi.
Ha.
Bankaya gittim borç çıkarmış dedim. Borç çıkmamış.
Ha.
Sigara ver de çek var mı?
30, 37 bin lira param kalmış var usta.
Nasıl yok? İçeride de mi yok?
Anam sigara bende bitti.
Yok canım. Aç köpek sende hiç tane olmadı ki.
Vallahi. Bankada borcum var diye gittim. Dedi ki abi hesabında 37 bin lira var dedi. İyi ver hemen kardeş hemen. Aman ver dedim. Al şunu da kendine bir sigara al. Siktim fakir boş.
Ha o ne lan? 5 lira oğlum 5 liraya almıyor dilenci almıyor 5 lira.
5 lira yeter.
5 liraya dilenci almıyor ya ne aldın ben ki?
Dilenci mi almıyor? Almıyor tabii.
Amına kodum bu sana gelen dilenciler kaç para dilenci geliyor abi ben o zaman Allah.
Vallahi almıyor.
Euro mu verecek amına kodum dilenciye ya?
Vallahi Vallahi kaldırdı attı.
Ben konuşturuyorum Allah. Dilenci 5 lira almıyor 10 lira almıyor onu beğenmiyor.
Veriyorsan 20 lira ver diyor ya. Ne diyorsun sen dedim ya.
Ya sen
Vallahi 20 lira ver diyor ya.
senin yanına gelen dilenci 50 20 istiyor oğlum ne istiyor ya?
Ben ne bileyim ben anlamadım. Ne var bende bilmiyorum ki.
Ver hadi Alman usulü bak sigara al hadi. Ver üstünü paranın üstünü.
Aha.
Tamam ver.
La buradan da çıkmaz ki.
37 lira.
Kaç?
Saparlement 37 lira.
Sen de param için ağzar mı?
20 lira ver 20 lira da ben vereyim.
Göt. Ben vermem. Kendi param canım var. Vermiyorum onu. Ha götür o zaman.
Vay köpek vay. Dedim ki ortaklık alarak diyor ondan sonra elin cebine at, tamam ver 20 lira 20 de ben vereyim dedim. Parlament alak.
Niye ordun bana işaret etmedin?
Hmm.
Aha burada da para çıktı lan.
Tüh görüyor musun?
Ulan var ya şuna bak. Lan iki.
Adam para parayı çekiyor ama yiyemiyor ne yapacak?
Zenginlik böyle bir şey.
<laughs> İki poğaçayla geldim. Allah razı sana ya.
Faruk Ataş böyle bir.
Adam iki poğaça almış ya ama para gösteriyor bize. Poğaçayla karnını doyuruyor aç köpek. Bize dolar euro gösteriyor.
Oğlum seni ben her türlü her türlü atlarım ben sana. Her türlü ezerim ben seni. Ben ne iddia etme sen. Her türlü ezerim seni. Faruk da yemin ederim sana dün bana kafaya kaldıramadı. Buna bir daha bir daha. 8-10 sefer bir koydum. Şat şat. Kalkamıyor da sopayla ayağa. Ya yamuluyor yamuluyor hemen koyup gibi. <laughs> Yedin değil mi sopayı para? Dövdü mü dövmedi mi? Bunu da söyle. Parana dövdü mü dövmedi mi? Onu söyle söyle. Söyle.
Nasıl kaçtığını da söyle. Kafayı götü tutarak nasıl kaçtın?
Tornavida fırlatacak tamam mı? Baktım. Tornavida, Allah bir şey de yok diyor tamam mı? Araya en sonunda kapı şeyi bulmuş. İşler açma bulmuş. <laughs> Bir de onu atıyor bana. <laughs> Oğlum seni parayla ben türlü, her türlü ezerim. Her türlü döverim. Ben ilk karışma böyle.
Kaç kilo geliyorsun lan?
Kim?
Dartıl da gel.
Ben seni parayla dartarım oğlum.
Dartıl da gel oğlum. Dartıl da çok konuşma.
Dartarım seni para. Parayla dartarım seni. Dartarım seni parayla.
Faruk'un orada dartı var. Minin dartısı var. Dartıl da gel.
80, 83 kiloyum.
Ve görmemiz lazım. Tartıl gel.
Burada dayı çok sesin geliyor ya. Vallahi çok bağırıyorsun ya.
Oo hoş geldin abi.
Doğru söylüyor. Doğru.
Reklamları kaçırdım.
Bunda götü kalk ha. Hepinize bak 5 tane araba veriyor ya. Ben verdim hemen götü kalkıyor buna bak. İş beğenmiyorlar amına koyayım. Vallahi billahi.
Hiç beğenmiyorlar he. Ben de ta, şey Renault şey Tofaş verdim diyor ki abi bir bana bana verdin ya.
Hamir'e çağırıyorum. Hamit şu arabayı yap, yapmaz. Özcan Usta. Bir elektrikçi bulamadık ya la.
Kaç para aldın lan Tofaş'tan?
Ben sana tofaş mı veriyorum kardeş? Bir de tanıdık çıktı.
Kaç para? Bu
Vallahi billahi.
Adamlar yabancı da çıkmaz. Tanıdık çıktı.
Millet iş bulamıyor bunu iş
Kaç?
O geldi, o geldi.
beğenmiyor la.
Hele bir şey beğenmiyor. Kaç para aldın lan Tofaş'tan?
O geldi dedi ki benim arkadaşım. Bu geldi benim de arkadaşım dedi.
Şu 6-7 benim 6-7'ye benziyor la.
E 200 milyon para aldık. 3 saat uğraştık.
Tofaş to Tofaş'tan kaç para aldın?
200 200.
3 saat mi uğraştın? Bir dört düdümesine 3 saat mi uğraştın?
Ve
Senin ustalığına tüküreyim ben.
e sen bir kapı şeyine 5 saat uğraşmıyor ya biz sana bir şey diyoruz mu amına koyayım?
Hangisine? Hangisini ben kapıya geçtim?
Şeye otura.
Benim ben burada 5 saat uğraşsam bir araba yap. Açlıktan ölürüm ben lan. Ben tek tarafım çek. Manyak mı lan bu?
Zaten sen zenginsin oğlum çalışmıyorsun ki.
Ne diyor Murat?
Sabah 9'da geliyorsun akşam 4'te çıkıp gidiyorsun.
Manyak. He.
E
Ondan sonra ağlıyor.
Allah vermesin sana da.
Değil mi?
Allah vermesin senin de durumun benim gibi olmuş olsa sen de aynı şekilde yaparsın.
İnşallah inşallah ben de öyle olacağım
Hayır ne diyor? Duymadın sen duymadın.
Sen durumunda ne var oğlum?
yakında az kaldı.
Ha, ha.
Evde bizim gibi hastan var. Götler ben ne durum var sen? Keyfine kaçıyorsun.
Ha.
Ne kaçıyorsun oğlum?
Herkes öyle biliyor işte.
Ha.
Ah buyur.
Neye kaçıyorsun?
Derler ya ağlamayana meme vermezler. Sor bunu ağla.
Adamın derdini dinledin mi? Adamın derdini dinledin mi?
20 senedir bunun derdi var la biz bilmiyoruz ne derdi?
Ben, ben hiçbir zaman ağlamadım. Şu hayatım, şu hayatımda hiç hiçbir şekilde ağlamadım.
Oğlum yenge çalışıyor.
Hiç ağlamadım.
Bebelerin Allah'a çok şükür sağlıklı sıhhatli. Herkes işinde gücünde. E, daha, daha ne istiyorsun hayattan?
Hamdolsun oğlum ben ben ağlamıyorum ki maya bak ben ben ağladım mı abi?
Yok. Saat dörtte saat kaçıyor gidiyor.
Bir şey, ben bir şey dedim mi abi?
Lan İbne sen hiç bugüne bugün altıda dükkan kapattın mı ben konuşturuyorum.
He?
Altıda tam dükkan kapattın mı hiç?
Kaç defa kapattım la ben abi?
Yo la ben bir sefer gördüm yedi buçukta gitti.
Ben hiç görmedim amına koyayım altıda dükkan kapattım.
Onda işi vardır da ondan.
Sekizde, sekizde dükkana geldim sen hiç lan.
Bu ne diyor la?
Bilmiyor da o yüzden abi öyle.
Deplasmana burada sabahladık la sabahladık maçlara gide gide.
Zaten onun bir sebebi vardı onu sabahlamışsınız zaten. Yavşak burada dükkanı sabahlamamız. Sabah Faruk açıyor dükkanı.
Deplasmana Faruk biliyor. Faruk bilmiyor mu oğlum?
Allah Allah.
Ta- Kaç kere sabahladık dükkanı? He? Deplasmana Kayseri'ye, Sivas'a, Erzurum'a.
Belli ya.
Zaten senin kucağından dökülen toplasa bizi gençtir, geçindirir amına koyayım.
Ey yavrum ey.
Senin gibi zengin dört tane arkadaşım olsa biz geçiniriz biz. Senin geçimine de benim aklım vermiyor lan vallahi bak.
Kendi diyor, diyor ki
Sana da buna da. Aa buna da söylüyorum. Bunu da geçimle aklım vermiyor.
Nasıl?
Bana niye söylüyor oğlum?
Yenge gelmiş. Pazar günü yengene gelmişti.
sen
Kızlara bak bunun yalan değil mi bu yalan mı?
He.
Dedim ki sizin babanız ne zengin dedim ya ona. Ne zengin abi dedi bunun büyük kız tamam mı? Dedim ki kızım senin ba- babayın kucağından dökülen toplasan bana yeter dedim. Yenge de vardı. Yalan mı mı kardeş? Ulan zengin de ben ikinize yetişemiyorum amına koyayım. Çalışıyorum çalışıyorum sizin peşine yetişemiyorum ben ya.
çünkü sen eee hazımsızsın.
Kim ayrımsız?
Sen
<laughs> ya şuna bak hele ya.
sen y- paraları kazanıyorsun kazanıyorsun yemiyorsun da ne yapıyorsun ben bilmiyorum.
Oğlum senin çalışmaktan vaktin yok.
Ne ayakkabı alıyorsun üstüne, ne pantolon alıyorsun, ne telefon alıyorsun, ne tatile gidiyorsun, tatile.
Ben ne yapayım yani sana pikniğe gidiyor sana gitme diyen mi var? He?
Didim'de ev vardı sattın, Yozgat'a ev yaptırdın oğlum mal gibi.
Didim'den ev alacağım.
He, he.
Onu da biliyorum ev alacağım.
Mal.
Tamam söyledin ya artık.
Alacağım Didim'ini.
Alır.
Hmm. Didim'deki evi niye sattın alacaktın o zaman?
Allah büyük nasip olsa alacağım.
Allah her zaman büyük oğlum.
Ya.
Aç köpek.
Sizin iki tane zengin, ben sizin arkada yetişemiyorum amına koyayım. Çalışıyorum çalışıyorum bir türlü yetişemiyorum size ben.
Var yemezsin oğlum.
Niye yemiyor oğlum? Sen de benden ne fazla yiyorsun?
Yemiyorsun oğlum.
Ne, ne fazla yiyorsun?
Nerede gördük oğlum? Yedi. Ya, millet gördü. İki tane poğaçayla geldim buraya lan yavşak. İki tane poğaçayla gelmedin mi?
Sabah sabah ne yiyeceğim oğlum? Kokoreç mi yiyeceğim lan? Göt veren benim oğlum. Ne yiyeceğim ben sabah?
Öğlen ne yiyorsun?
Allah Allah.
Öğlen ne yiyorsun? Bana onu söyle. He?
Allah ne verse yiyoruz.
<laughs> Allah kurban olayım valla. Canım valla sen ne istersen onu verir kurban oldum valla. Sen yeter ki iste.
Bunu kendi...
Yarın çorba içiyorum.
Yengeye de araba almış. Neşe'nin mavisi diye yapmış altına. Yalaka. Sana oradan ekmek çıkmaz. Yalaka. Erkek adam yazmaz kadının kadının altına. Yalaka. Yalakalık yapma yalakalık.
Vallahi.
<laughs> Yalaka. Konuş onda konuş. Ben de araba aldım. Neşe'nin mavi arabayı bir de yalıyor temizliyor.
Para para onun oğlum.
Ee?
Para onun. Allah Allah.
Yalaka. Hani herifti.
Ne yapacağız salak.
Hani herifti ya lan sen.
Para onun.
Altına da yazmış Neşe'nin mavisi diye. Ben de dedim Faruk yengenin yanında aradım var. <laughs> Oğlum nerede oğlum nerede?
Sen de Tusko'nu yengenin altına verdin. Şuna biniyor arkadaşlar bak. Tusko'nun...
Benim arabaya ihtiyacım yok ki. Bütün arabası olan herkes benim araba lan. Arabası olan herkesin arabası benim arabam olur mu Allah Allah?
Oğlum bir insan söylediğiyle <laughs> çelişir mi yani?
Bu benim eşyam oğlum eşyam.
Bakın arkadaşlar eşeğe kendi biniyor ata da yani Arap atına da şeyi bindiriyor.
Bu araba, bu araba var ya bak. Bak bak.
Yengeyi bindiriyor. Binecek tabi.
Bu arabanın anahtarı üzerinden hiç alınmaz. Bu arabayı herkes kullanır. Bunu rahatlıkla park ederim.
Bana niye vermedin?
Sıkıntı yaşamam. Sana...
İstedim niye vermedin hemen muayenesi yok.
Bak bak göte bak lan.
Arkadaşlar bak, bak bu arabanın muayenesi yok. Plaka İfşa ediyorum. Bu arabanın plakası yok.
Tut tut.
Polis arkadaşlar bunu çevirin.
Çevirsinler.
Bana <laughs> bana diyor ki bu bunun muayenesi yok. Bana vermedi.
Çevirsinler yok. Çevirmesi çevirsinler sıkıntı yok.
<laughs> Niye bana sıkıntı var dedi.
Oğlum hiç sıkıntı etme biz. Biz korkma kalsın rahat ol ya.
Oğlum ne pis adamsın sen.
Senin ayağın girdi ya bizim kafamız çoktan çıktı. Sen unutma bize. Unutma.
Ne yaptın?
Senin ayağın daha girmedi ya bizim kafamız çoktan çıktı oradan. Unutma.
Benim ayağımın girmediği yer yok oğlum.
Anladın mı? Unutma bunu.
Her yere girdi bizim ayak.
Üstüne bir ANKARAGÜCÜ forması giy de kendin gibi göt zannetme ha.
Ama işte sen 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 bilme.
Senin ayağın girmedi ya bizim kafamız çoktan çıktı. Unutma bizi. Benim adım Murat Çekiç.
Murat Çekici arkadaşlar bakın.
Heh.
Aynı şu polis çeviriyor ya <laughs> diyor ya.
He.
Dur dayımı arayacağım. <laughs> Size soracağım. <laughs> Bir güzel de dayak yiyor.
Sana da bir şey yok.
Faruk da çay sen yapmışsın. Böyle eline sağlık. Çay bugün okol olmuş.
Hani ne oldu?
Ne ne oldu?
Kuzu ne oldu? Kuzu çevirecektin.
Alacak oğlum ayın birinde alacak. 20 günü var.
Buzu, buzu ben ne çağıracağım oğlum? Buzu içecek olan bunlar. Ben yine sözümdeyim.
Ben öyle bir söz vermedim. Ben söz versem alırım.
Ben daha emekli olmadım. Benim bir ayım kaldı.
Siz kendiniz dediniz.
He. Bu ikisi, ikisi kıvırdılar.
Bunlar dedi. Ben hiç öyle ağzını duydum.
Abi hepimiz.
Duyduysa ben alırım zaten.
Bayağı olsa bunların dediği ben yapar mıyım yapmam.
Bu dedi kuzu alacağım. Niye kuzu alayım?
Allah aşkına söyle ben yapar mıyım yapmam.
Ya ben sana yapmasın dedim mi?
He.
Ama görmedik hiç.
Ben de öyle bir şey çıktı mı? Ben dedim mi?
Ama hiç görmedik.
Dediysem yaparım.
Yaparım diye de hiç görmedik yani. Yaptığını da görmedik.
Ha ama dedi bu.
Gittin gittin iki tane iki tane horoz çaldın geldin şeyden.
Hayır. Yok horoz değil hayır.
Hıdırlık tepeden.
Emekli olunca alacağım. Kendin dedim kendi ağzın. Ha al alma o ben bir şey diyemem.
Ben emekli olacağım dediğim şeyi ben tekrar söyleyeyim. Emekli olsam ben 3 ay maaş almayacağım dedim. 3 ay maaşımı bağışladım dedim.
Ben bilmiyorum. Ha işte.
Yine sözümdeyim 3 ay yine maaşımı almayacağım.
Ona bir demem ben kuzu keseceğim dedim.
He. 3 ay maaşımı bağışladım ben.
Ee.
Ben yine sözümden dedim ama oruç diyorsanız keseyim ben size burada önemli değil yiyeyim.
Tamam kes.
Ama ha.
Önemli değil.
Tamam kes tamam kes.
Ben ama söylediğim lafı iyi hatırlıyorum. Ben emekli olursam dedim devlet bana 10 sene erken vermiş. Ben devlete 3 ay hediye ediyorum önemli değil. O da benden. Allah razı olsun. Ben yine sözümdeyim. 3 ay maaşımı almayacağım. 10. aya kadar maaş almayacağım ben. Yine sözümdeyim.
Niye bize yedirmiyor? He?
Topla şuraya ben gidiyorum. Dükkanın yanında
Niye bize yedirmiyor?
İstiyorsanız alayım dedi ya.
müşteri bekliyor.
He?
İstiyorsanız alayım diyor ya.
İstiyorsanız mı? Ne istiyorsanız?
Kuzu.
İstemeden alacak abi hayırdır? İstedikten sonra yoldan adam çevir o bile yapar yani.
Nasıl?
Hayrına.
İstiyorsanız vereyim diyor.
Seçimler bitti ya abi. Sen ülke, ülke düzelsin de.
Ne istiyorsan abi sen ist...
Ben gidiyorum.
Oğlum istiyorsanız vereyim diyor.
Oğlum sen de kuzu yiyecek ağız almıyor. Göt şu ağzına bak. Tekenin kırı iyi olur. Tekenin kırı. Tekenin kırı iyi olur. Unutma bunu. Teke kırı olacak.
Senin bıyıkların nerede?
Ben bu yönü kestim.
Niye?
Ama saçımı boyatmadım. He.
Bıyıkları niye kestin bana onu söyle.
Tekenin kırı makbuldür. Unutma bunu.
Şş, Bıyığı niye kestin onu söyle.
Tamam hadi. Hadi sen git de bize.
Ben gidiyorum hadi ses.
Sen git biz bize arkadan arka tutak biraz.
Sen bıyıkları niye kestin bir söyle.
At, niye arkamdan tutuyorsunuz ben ipli <laughs> Yavşa bana.
Şu bıyığa
Arkamdan tuttu diyeceğim diyorlar.
Sen git de bak neler konuşacağız bak şimdi.
Oğlum tekenin kırı olur.
Bıyıkları niye kestin bıyıkları? He?
Oğlum ben böyle seviyorum. Böyle seviyorum ben.
Adam karizmatik adam.
Aşağıdaydı bıyıklar ne oldu?
Bizim bıyığımız her zaman aşağıda oğlum. Bizim Allah'a çok şükür biz her, her zaman bıyığımız aşağıda.
hani nerede nerede?
Bizim bizi özümüz.
Hani nerede nerede?
Evet bak.
Götüne don al götüne.
Araba burada dursun, arabanın kapı kilitlerini yap. Ben gidiyorum sikerim ben. Araba dursun.
al arabanı s**tim arabanın tekerini.
Bahanenin arabayı buraya bıraktı gitti açtı değil mi? O arabayı bırakacak yer yok.
Arabayı bırakacak yer yok değil mi?
Yer yok tabii ne yapacak diye.
Ben ne yapacağım şimdi o arabayı?
Ya ben olsam yol ortasına atarım.
He, Tyson'ın Ta, Tyson'ın yanına atayım anasını.
Bırak şuraya bir gelen çarpsın giden çarpsın arabayı. Ne uğraşacak? Boş al arabayı.
Aç köpek.
Sallıyor ya. Hepsi hikaye biliyor musun? Hepsi hikaye.
Hikaye canım.
Üç ay maaş alacağım. Sen değil mi? Sen üç ay maaş almayacaksın Murat. Vay yavrum. La adam ekmek vermez sana.
Dur la şunları da at içine.
Allah Allah.
Üç ay maaş almayacağım.
Vay inanıyor musunuz siz ya?
Ya almaz almaz ya ne yapacaksınız?
Ben anlamıyorum ya. Ne yapmaya çalışıyor ben İbo diyor sen diyor kuzu alacağım diyor.
o gün kıyamet kopar la.
La yok ya uyuyamaz zaten ya git Allah aşkına ya. Bilmiyorum ben ya.
Üç ay maaş al- ma- Sabahın köründe bankanın önünde beklerim. <laughs> Herkesten önce.
Ya söyletken yüzde 99'u yalan biri de şu şaibeli şüpheli o da oğlum bile belli değil.
Lan İbo abi ya.
Ne ya la oğlum yani kuzu meselesi yani bir, bir acayip bir şey oldu yani.
Vallahi bilmiyorum.
Yok ya hikaye palavra ya. Hikaye palavra. Yan yaptık abur abur.
Ya sıkıyor ya işte ama.
Ne ya? Hep söylüyorum ya.
Öyle atıyor yavşak.
Dediklerin hepsi palavra ya. Allah Allah.
Ben niye alacağım diyor kuzuyu diyor.
Dün bebeği
Geçen orada demiyor muydu kardeş kuzu çevireceğiz, kuzu alacağız. Adam yanında aradı adam dedi la siktir git sen kimsin?
Dün benim oğlan geldi, oğlan askere gidiyor. Dedim ki Murat'ın yanına git dedim.
Abi benim ya şey ya ben.
Dur dur bak yanına gönder. Murat dedim bak ne diyor oğlan dedim. Ne diyor dedi. Askere gidiyorum diyor oğlum dedim. Ne zaman gidiyorsun dedi. Dün dün mü evvelsi gündü. İki gün sonra gidiyorum abi dedi.
Git hayatını kurtar oğlum.
Tamam diyor cuma günü gel yanıma. Oğlum adam çarşamba günü gidiyor askere. Cuma baba bak. Cuma günü yanıma gel diyor. Dedim oğlum ya ben biliyorum şey, Oğuz da oradaydı. Dedim bak gördün mü Oğuz dedim. Yoksa benim bilmez zaten öyle bir şey yapmaz. Almaz da çocuğun öyle bir şey yok. Ben mahsus yaptım.
Ama o şeydir ya.
Bakalım ne yapacak.
O bir nedir bir gelenektir yani.
Ya asker la bu. Sen sallayıp sıkıyorsun ya.
Lan deli deli.
Sallayıp sıkıyorsun.
Aynen öyle.
Mahsus ben ben bebeğim bak bir askere gidiyorum dedi. Tamam iki gün sonra yanıma gel dedi diyor. La oğlum ben, ben yarın gidiyorum dedim. <laughs> Ne yapacak askere komutana diyeceksin ya. Komutanım ne var?
Tam
Ben Murat Usta'nın yanına gideceğim. Niye iki gün sonra yanıma gel dedi. Ya böyle bir şey var mı?
Evet.
Tam dümenci ya. Ben onun, onun kadar dümenci görmedim.
Dümenci. Allah Allah.
Öyle üflüyor.
Lan bir gün diyeceğim oğlum bir tek para senden var. Şu kadar boz- bütün paraları bozdurmuş. Çiğnen parası gibi. Ne bu para? E oğlum koy cebine ya. Bırak bunları ya.
Dümenci dümen. Adam ben onun gibi daha dümenci görmedim ya.
Vallahi.
Tam dümenci tam. Öyle böyle de değil yani İbrahim abi.
Aynen. Öyle yapacak bir şey yok abi.
Ne diyorsun abi? Son sözü söyle abi.
Arkadaşımız. Arkadaşımız bizim. Hepimiz arkadaşız. Böyle gülüp eğleneceğiz. Ne yapalım?
Dümenci.
Dümenci aynen dümenci. Palavra palavra. Palavra masası.
Faruk da işten işlek.
Vallahi öyle hastası ya.
Ya ne yapayım ya?
Dümenin dümen, dümenin daha önce böyle dümenci gördüm. Öyle öyle üflüyor.
Gördüm çok gördüm.
Yemek yiyek yemek yiyek öğlen oluyor 50 lira para veriyor. La 50 lira ben ne alayım oğlum sen manyak mısın? 5 lira ekmek eder lan. Allah Allah. Ben de bekliyorum ki lan 200 300 lira 500 lira para verecek.
Doğru.
Ali boşundan git de bir şeyler. Lan ne alayım oğlum ben buna? Daha şurada biter para daha. Bisikletin içine varmadan biter.
Ta oraya gelmiş gelmiş.
Ya. Allah Allah.
Dümenci abi dümenci yapacak bir şey yok.
Niye Oğuz abiye de kızıyordu ya.
Ee, alo.
Bu da parayı niye harcadın diye.
Ha.
Son söz her zaman için kardeşim söyler. Hadi bay.